Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Ben Minişler Alemi T V. Öncelikle hepinizin bayramınız mübarek olsun. Evet arkadaşlar, ben bayramda topladığım paralarla yeni iki miniş ve de onlara bir eşya paketi aldım. Ve arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Ben aslında dört tane alacaktım. İki tane aldım çünkü istediğim iki tanesi orada kalmamıştı, yoktu. Ben geçen sefer tekli miniş almıştım. İşte bu minişimi almıştım. Onun için orada vardı ama olsun. Ben de en güzelliğini seçtim. Aldım. Hemen poşet poşetinden çıkaracağım bunları. İlk bir dakika. İlk minişim. İkinci minişim. Ve arkadaşlar üçüncü de bir eşya paketim. Bu Barbie'nin ama ben minişler için kullanmak için aldım. Ben birazcık kamerayı geri alayım. Şimdi makas yardımıyla hemen bunu açacağım. İlk şurasını kopartacağım ama nasıl olacak o iş arkadaşlar. Evet, o askı uçtu arkadaşlar. Böyle bir askısı var. Aslında makasa gerek yok. Şuradan kopartıyorsunuz. Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım çünkü bu eşyalar çok güzele benziyor. Evet arkadaşlar, hepsini çıkardım kutusundan. Şimdi ben teker teker tanıtayım size. Evet. Arkadaşlar iyi ki bir el süpürgesi böyle. Bu ütü sanırım ya da fırça. Ütü ya da fırça, bakın. Bence gayet güzel. Bu oda kokusu sanırım ve bu da bir camsile benziyor, camları silmek için onun gibi. Evet, hemen bunları şöyle kenara ayırayım ben. Çünkü daha bizi bekleyen iki tane miniş var. Onları da açacağız. Kamerada odaklası çok güzel olacak ama. Evet, bir dakika. Evet arkadaşlar, ilk olarak bu minişimden başlıyorum. Evet. Bakın bu böyle bir miniş arkadaşlar. Bence çok tatlı bir miniş. Hemen açacağım. Evet, burasını çıkardım. Bu arada arkadaşlar ismini de hemen göstereyim. Cloudy hmm, Coalson ismi demişim. Hemen arkadaşlar şu sinek kısmını soyacağım. Evet. Evet.
Hemen açayım. İlk olarak tacı çıkıyor. Çok tatlı. Minişimi kutusundan zor çabalarla çıkartacağım şimdi. Arkadaşlar çıkartıp ı, geliyorum. Evet arkadaşlar, kutudan çıkardım. Kataloğunu tanıtmayacağım. Çoğu videomda tanıttım. Bu dördüncü sezon kataloğu. Bu, bunu şöyle açsam yeter. Hep tanıtıyorum ama olsun. Zaten tanıtmayacağım. Sadece açacağım. Hemen açayım arkadaşlar. Evet böyle. Burada Apple Store'dan nasıl okutacağını gösteriliyor. Ee, burada da gereksiz bir kağıt. Minişimiz bence çok şeker bir miniş. Kedi miniş. Ben bunu çok sevdim. Ee, ben çok beğendim yani. Çok tatlı bir miniş. Şöyle taç aksesuarı var. Hemen kafasına takacağım. Bakalım kafasına taktığımda nasıl duracak. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok şeker, çok tatlı. Ben sizin de almanızı tavsiye ederim. Orada zaten vardı bundan bir sürü hem de. Evet, ben min, diğer minişimi de kenara koyup bunu açacağım. Şunları hemen kenara alacağım ben. Evet. Şimdi şöyle yapayım. Tamam. Şimdi son oyuncağımızı, yani son minişimizi açıyorum. Evet işte arkadaşlar, bunun türünü yorumlara yazarsanız sevinirim. Bunun ve bunun. Ay pardon. Arkadaşlar bunun türünü yazmanıza gerek yok. Bu kedi, buna lütfen yorumlarda isim verin. Bunu yorumlara hem türünü hem de ismini yazın lütfen. Çünkü hem tür hem de isim şey bilmiyorum. İsmi Bramble. Bir dakika. Niye de? Bir dakika arkadaşlar, net çeksin, ben size döneceğim. Arkadaşlar hala net çekmiyor. İsmi Bramble Meerson. Net çekmediği için şey yapamadım. Net çekti. Ha. Hemen göstereyim. İsmi bu. Şimdi hemen açayım. Ama ben bu isimleri sevmiyorum. Güzel isimler değil. Minişlere bence daha canlı isimler koyabilirler.
Güzel isimler koyamıyorlar. Şimdi ben kenara alayım. Hemen minişimi şuradan soyuyorum. Evet. İlk olarak her zaman gibi minik aksesuarı. Bu da bir şapka. Evet, kenara alayım. Şimdi şunlar. Gene aynı şeyler. Kataloglar. Bunlar. Bunları kenara alayım ve miniş. Evet, hemen minişe geçeceğim. Bu şak diye çıktım. Hiç beni uğraştırmadı. Çok teşekkür ediyorum. Kutumu. Ay arkadaşlar, anlatamam size ne kadar şeker olduğunu. Bakar mısınız şunun güzelliğine yani. Tatlılığına. Evet, dediğim gibi lütfen şunu yazın. Bir şey benzetemedim. Rakun olabilir ama yani rakun böyle pek benzemedi. Onun için. Hatta şapkasını da deneyeyim. Evet arkadaşlar, hemen şapkasını da deniyorum. Arkadaşlar şapkası yandan takılıyormuş. Çok şeker oldum. Evet arkadaşlar, bugün ben iki tane miniş ve böyle bir minişlerime temizlik eşyaları aldım. Bunları sizlere açılışını paylaştım. Alırken video çekmedim arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve istek videolarınızı göndermeyi unutmayın. Arkadaşlar iki yüz beş abone olmuşuz. Gerçekten inanmıyorum. Artıyor sürekli. Bana abone olanlara, olmayanlara çok teşekkür ederim. Olmasanız da takip edenlere de çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.